Merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta sizlere Osmanlı'nın ikinci başkenti Edirne'den sesleniyoruz. Halk arasında bu şehir İstanbul'un babası ve Bursa'nın oğlu olarak tanınıyor. Bizler de sizler için bu şehrin kültür genlerini pehlivanların güreştiği Er Meydanı'ndan ve suların şifa dağıttığı şifahanelerden aradık. Kitap, sinema ve müzik bölümümüzde yine dopdolu. Bizlerle keyifli bir Edirne yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Sevgili seyirciler, şimdi de sizlerle hastaların müzik, su sesi ve güzel kokularla tedavi edildiği zamanlara gidiyoruz. Edirne'de bulunan 2. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi'ne. Bu tarihi mekan Selçuklu ve Osmanlı'da müzik terapisinin uygulandığı yerlerden sadece bir tanesi. Ve şu anda da yanımızda bize çok değerli bilgiler verecek bir isim bulunuyor. Sevgili Müze Müdürü Enver Şengül. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bize buranın tarihinden ve öneminden bahsedebilir misiniz?
Buranın tarihinden söz etmek aynı zamanda Edirne tarihinden söz etmek anlamına gelir. Çünkü burası ne kadar önemliyse Edirne tarihi ve o dönemdeki yeri de o kadar önemli. Edirne biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun Bursa'dan sonra ikinci bir başkenti.
Evet.
1361'den İstanbul'un fethi olan 1453'e kadar imparatorluğa başkentlik yapmış. Son derece önemli bir şehir burası. Fatih Sultan Mehmet buradan çıkarak İstanbul'u fethetmiş. Fatih Edirneli. Fethettikten sonra başkent İstanbul'a taşınmış ama Edirne hiçbir zaman askeri başkentlik önemini veya kültürel başkentlik önemini hiçbir zaman yitirmemiş. İkinci bir başkent olarak hep varlığını ve önemini sürdürmüştür. Tabii Edirne önemli bir kent, büyük bir şehir, ticaret şehri, gelen gidenler çok burada ve bu şehrin bir hastaneye ihtiyacı var. O dönemde şehrin halkı Sultan II. Bayezid'e çıkarak bir hastane talebinde bulunuyorlar. Sultan II. Bayezid de buraya hastane yapma emrini verirken aynı zamanda büyük bir külliye yapılmasını emrediyor.
Aslında burada Edirne'de Sultan II. Bayezid Külliyesi son derece büyük bir kompleks. Bu müzenin olduğu Darüşşifa, hastane ve medrese kısmı ise bu büyük külliyenin iki önemli parçası. Bu iki önemli parçanın dışında ne var? Merkezinde çok büyük ve güzel bir cami var. Caminin bitişiğinde taphane dediğimiz misafirhaneleri var. Gelen misafirler ve hasta yakınları da burada kalabiliyorlar. 3 gün ücret ödemiyorlar ve vakıf tarafından bütün ihtiyaçları karşılanıyor. Böyle bir misafirhanesi var. Ayrıca aşevleri var. Günde 200-300 kişiye ücretsiz yemek dağıtacak birimleri var. Fakir fukara yemek dağıtacak birimleri var. Mumhanesi var, fırını var, kileri var. Çok ve ayrıca hamamları var. İşte bu büyük kompleksin asıl yapılış nedeni buranın bir hastaneye kavuşturulmasıdır ki hastanesi de tarihin en önemli şifa yapılarından biridir. Hem tarihin hem Osmanlı'nın. Bu yönüyle gerçekten çok önemli. İşte 1484'te temeli atılıyor. 4 yıl gibi çok kısa bir zamanda, o zamanın teknik şartları düşünülürse bu kadar 11-12 yapılık dev kompleks 4 yılda yapılıp bitirilip hizmete giriliyor ve törenlerle hizmete açılıyor. Ve ondan sonra çok uzun yüzyıllar boyunca burası bütün bölge halkına, Edirne halkına şifa dağıtmaya başlıyor. Hem genel hastalara hem özellikle bir dönemden sonra psikiyatri hastalarının bir tedavi merkezi oluyor burası. Aynı zamanda hemen bitişiğindeki şu an bulunduğumuz yerde bu şifahanenin medresesi, Osmanlı'nın en önemli tıp eğitimi veren kurumlarından biri de yine bu şifahanenin yanında yapılmış. Nedeni de şu, hem hastaneye hekim yetiştirmek hem de burada yetişen hekimlerin Osmanlı'nın diğer kentlerinde, şehirlerinde de hekimlik yapmalarını sağlamak. O nedenle hem önemli bir hastanesi hem önemli bir tıp medresesi var. Şu an müze olarak hem hastane kısmı hem de medrese kısmı üniversitemiz tarafından müzeye dönüştürülmüş durumda ve yüz binlerce insan buraları görmeye geliyorlar. Peki buradaki sağlık hizmeti ne zamana kadar devam etti derseniz çok uzun bir süre, yaklaşık 400 yıl boyunca hizmet veriyor burası ve 1876-77 Osmanlı-Rus Savaşı'nda, çünkü Ruslar işgal ediyorlar Edirne'yi ve burası da kapanıyor, hastanesi de kapanıyor. Buradaki hastaları İstanbul'a taşıyorlar. İşgal bittikten sonra burası tekrar açılsa da bu defa akıl hastalarının çok kötü şartlarda tecrit edildiği bir merkeze dönüşüyor burası. Çünkü imparatorluk çökmüş, Balkan Savaşları başlamış, işgaller başlamış, vakıf sistemi, burayı yürüten vakıf sistemi dağıtılmış ve o nedenle de burası artık bir tecrit merkezi oluyor. Akıl hastaları zincirlerle bağlanıp buradan kendi kaderlerine terk ediyorlar. Tabii 1914 yılına kadar bu süreç devam ediyor. 1914 yılında da modern Türk psikiyatrinin kurucusu Doktor Mazhar Osman İstanbul'dan Edirne'ye geliyor. Buradaki son zincirli akıl hastalarını İstanbul'a taşıyor ve o tarihten sonrası da burası kendi kaderine terk ediliyor. Ta Trakya Üniversitesi'nin, bölgenin en önemli eğitim kurumu olan Trakya Üniversitesi'nin buraya sahip çıkmasına kadar böylesine bir tarihi süreci var buranın.
Enver Bey, gördüğümüz kadarıyla geçmişte burada bazı tedavi yöntemleri uygulanıyormuş. Bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz? Günümüzde de hala devam ediyor mu?
Şu an işte Sultan II. Bayezid Külliyesi'ni az önce anlatmıştım. Şimdi oradan geldik, bu işin şifahane bölümüne geldik.
Evet. Evet.
Hastanenin yataklı tedavi bölümü diyeyim buraya. İşte burada hastaların tedavi edildiği yer burası. Ama bu tedavi süresi o kadar uzun bir süre ki, yani 1488'den günümüze düşünürsek, yani 500 yılı aşkın bir zaman süresinden söz edebiliriz ki burada bu zaman süresi içinde çok farklı tedavi yöntemleri uygulanmış.
Hı hı.
Ama biz 15. yüzyılı baz alırsak, yani kurulduğu tarihi baz alırsak, dönemine göre belki dünyanın en ileri sağlık sistemlerinden biri burada oturtulmuş.
Evet.
Sadece ileri dememiz yetmez, aynı zamanda insancıl yöntemleri. Çünkü burada hastalar müzik sesi ve su sesiyle tedavi edilmişler.
Evet.
Bir de ayrıca meşguliyetle tedavi edilmişler. Günümüzde modern tıbbın yeni yeni uygulamaya başladığı birçok yöntemi atalarımız burada yüzyıllar önce şu mekanda uygulamaya başlamış.
O zamanlardan biliyorlar. Evet.
Dikkat ederseniz buranın çok ilginç bir mimari yapısı var aynı zamanda.
Evet.
Bu mimarisinin de tedavide büyük bir etkisi var. Burayı yapılırken Hürrem bina demişler. Yani huzur verici, iç açıcı bina anlamına geliyor.
Evet.
Yani insanlar buraya gelirken başlangıçta mimarisinden etkileniyorlar. Çünkü mimarı burayı yaparken insan üzerindeki pozitif etki bırakacak bir mimari uygulamış burada. O döneme kadar bu kadar estetik, bu kadar zarif, bu kadar böyle insan gözünü okşayan bir hastane yapısı yok. Merkezi hastane de yok. Hep daha ağır, daha hantal yapılar var. Ama burada hastane mimarisinin hastalar üzerindeki etkisini de gösterecek, zarif, insanı etkileyecek ve ona verecek bir mimari de uygulanmış. İşte mimarinin yanında güzel de bir akustik var tabii, musiki uygulandığı için.
Evet.
Müzik sesleri, arkamızda müzik sahnesi var. 500 yıl önce buranın müzisyenleri burada oturur, hastaların hastalıklarına göre müzik çalıp söylerlerdi.
Evet.
Bu açıdan çok önemli. Ama tabii kurulduğu yıllarda burası çok yönlü bir hastane. Bütün hastalar buraya alınıyor. Hasta ayrımı yok. Daha sonraki yıllarda burada kullanılan yöntemler daha çok psikiyatri hastalar üzerinde etkili olmuş olacak ki zamanla burası 16.
Hı hı.
yüzyılla birlikte burası yavaş yavaş psikiyatri hastanesi oluyor. Sadece akıl hastaları burada tedavi ediliyor. Yani hem geçmişte her türlü hastalıklar, fiziksel hastalıklar, bir dönemden sonra da ruhsal hastalıklar burada tedavi edilmeye başlanmış.
Evet.
Tabii müzik terapi dedik. Müzik terapinin Türk hekimliğinde çok önemli bir yeri var. Ta işte Orta Asya şamanlarına kadar dayanan bir geçmişi var müzikle hasta tedavisinin. O tedavi zamanla işte Türklere, Selçuklu Türklerine, oradan Anadolu'daki bazı şifahanelere geçmiş ve oradan sonra da burada çok etkin bir şekilde uygulanmış. Yani nasıl anlatsam, şu arkada bir müzik sahnesi var. Bir hastanede müzik sahnesinin olması çok ilginç değil mi?
Evet. Evet.
Müzik sahnesi var. 10 kişilik bir müzisyen kadrosu var. Haftanın 3 günü gelip burada oturuyorlar. Hekim önerisine göre, hekim hangi hastalığa göre makam önermişse o makamları çalıp söylüyorlar. Hastalar da bunu duyarak, dinleyerek huzura kavuşuyorlar. İç huzura kavuşarak tedavilerini yenme imkanı buluyorlar. Tabii sadece müzik değil, aynı zamanda ortada bir şadırvan gördünüz. Bu şadırvanın belli bir ritimle akan bir suyu var.
Evet.
O suyun sesi de aynı zamanda bu mekanın akustiğiyle birlikte müzikle karışarak çok güçlü bir aromatik ses etkisi yaratıyor ve insanları kaygılarından, korkularından, kuşkularından uzaklaştırarak onların tedavilerinin hızlanmasına yol açıyor.
Evet, su sesi.
Tabii aynı zamanda dönemin hekimlik bilgileri de var, ilaçları da var. Buranın laboratuvarı var, ilaçlar yapılıyor ve burada aynı zamanda ilaç bilimi de gelişmiş bir durumda. Ama burayı ön plana çıkaran müzik terapinin, müzikle hasta tedavisinin çok etkin bir şekilde kullanılan ender yerlerden biri olması. Bunu özellikle Evliya Çelebi gelmiş, bunu bizzat yaşamış, görmüş ve çok ayrıntılı olarak bize anlatmış. Ne diyor ünlü gezginimiz? Diyor ki işte Beyazıt, Sultan II. Bayezid'e atıf yaparak öyle bir yer yapmış ki diyor, orada işte müziklerin makamlarıyla, müzisyenlerle niceleri şifa bulur ve buradan ayrılırlar diye yazmış. Tabii o buradaki makamları da fark etmiş. Tasniflemiş onları da. Hatta ondan önce Osmanlı hekimleri Şuuri Hasan Efendi var. Buradaki bazı makamların hangi hastalıklara iyi geldiğini de tasniflemiş.
Evet.
Hangi makam hangi hastalığa iyi gelir, hangi saatte çalınırsa iyi gelir, hangi günde uygulanırsa iyi gelir. Ve burada o geleneksel tedavi yöntemleriyle birlikte müziğin insan ruhu üzerindeki etkilerine yararlanarak yüzyıllar boyunca tedavi yapmışlar. Ha günümüzde var mı diye sordunuz.
Evet.
Günümüzde maalesef bu geleneği devam ettirememişiz. Müzikle hasta tedavi geleneği günümüz Türkiye'sinde birkaç özel klinikte, birkaç özel meraklı bu işin uzmanı psikiyatrist tarafından yapılıyor. Ama kurumsal olarak hastanelere girmiş değil. Sadece bizim Trakya Üniversitemizin müzik terapi seçmeli ders olarak okutulmaya başlandı. Yeni yeni geliştiriyoruz ama bugün Avrupa'da, Amerika'da ve dünyanın birçok yerinde bilimsel kliniklere girmiş ve uygulanmaktadır.
Evet. Enver Bey, biz burayı gezdik ve gerçekten çok etkilendik. Acaba buranın Türk ve dünya müzeciliğindeki yeri ve önemi nedir?
Bu müzeyi gerçekten gezenler çok etkileniyorlar ve gezdikten sonra da mutlaka uğrayıp etkilerini bize dile getiriyorlar ve biz bundan çok memnun oluyoruz.
Bir defa burası mimari olarak çok etkileyici bir yer. Atalarımız yüzyıllar önce bugünün insanlarını bile etkileyecek hoş, zarif bir yapıda bir mimari eser inşa etmişler. Bu yönüyle çok önemli. Bir de gerçekten tarihteki önemi çok önemliydi. Burada önemli hastalıklar tedavi edilmiş. İşte burası aslında Cumhuriyet tarihi boyunca 1920'lerden günümüze 1980'lere kadar kendi kaderine terk edilmiş. Yani mahallenin hayvan ağılı olarak kullanılmış, önemi bilinmeyen bir metruk bir yer durumundaymış. Trakya Üniversitesi'ni burasını 1984 yılında tahsisine alarak vakıflardan burada uzun süreli bir çalışma başlatmış ve 1997'den sonra da burasını müzeye dönüştürmüş. Müzeye döndürdükten sonra bu binaların belki de kaderi değişmiş. Ondan sonra da 2004 yılında da Avrupa Müze Ödülünü ve ondan sonraki yıllarda yine Dünya Avrupa Kültür Mirası'nın ödüllü müzeler arasında bir en iyi ikinci sunumu, daha sonra en iyi sunum ödülleri. Ayrıca Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti tarafından da yılın başarı ödülünü almasıyla birlikte son derece popüler bir müze haline geldi. Müzemiz farklı bir müze. Bir defa sanıyorum dünyada böyle bir tarihi şifahanenin aslına uygun olarak canlandırılarak müzeye dönüştürülme örneği pek yok. Bildiğimiz kadarıyla pek yok. Bu yönüyle de ilklerden biri olarak söylenebilir.
Efendim, bu güzel sohbet için çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, burası gerçekten büyüleyici bir mekan. Diliyoruz ki atalarımızdan kalma bu gelenek yalnızca sergi olarak kalmayıp günümüzde hastalarımıza şifa dağıtmaya devam etsin. Yürü ey avare seyyah, durma yürü. Vuslat yolundan seni bu misal aleminin geçici zevkleri alıkoymasın der Aynalı Baba. Zira bu haftaki başucu kitabımız olan Amak-ı Hayal bir bitimsiz yürüyüşün hikayesidir aslında. Yaratılıştan sonsuzluğa uzanan bir yolculuğa çıkılır hayalin derinliklerinde. Filibeli Ahmet Hilmi'nin en bilinen eseri olan Amak-ı Hayal, tasavvufi sırların hakikatle sarmaş dolaş olduğu bir hikayeyi anlatır. Raci'nin ve Aynalı Baba'nın hikayesini. Aynalı Baba hakikatin derinlerine inerek içindeki ikiliği yok etmiş biridir. Halkın gözünde meczup bir derviştir. Raci ise talebedir, hakikati talep edendir. Aynalı Baba'nın Raci'ye yaptırdığı manen sohbetlerde okuyucu da pek çok soru sorar ve pek çok cevap bulur kendi içinde. Dilerseniz şimdi Aynalı Baba'nın o Davudi sesiyle bir parça okuyalım. Ey can, yok olacak olan bu aleme ibretle bak, gafletten kurtul. Meydan boş değildir. Sultan Süleyman ve İskender Han neredeler? 100.000 senelik ömrü neşeyle geçirsen de hepsi bir andan ibarettir. A gözüm, cihan bağı ne güle ne de bülbüle kalacaktır. Zaten felek kime muradına göre yar olmuştur ki?
Bir kültür kendisini nasıl yenileyerek ayakta tutar? Peki ya bu ayakta kalış nasıl bir maceraya dönüşür? Beşir Ayvazoğlu'nun 2005 yılında Ötüken Neşriyat tarafından basılan eseri Geleneğin Direnişi, bu sorulara cevap bulmak için çok yerinde bir başucu kitabı. Bu haftaki bir diğer başucu kitabımız ise Dergah Yayınlarından. Usta kalem Mustafa Kutlu'nun en güzel eserlerinden bir tanesi olan Uzun Hikaye. Eserinin sonunda nereye kadar gider bu ses, kime ulaşır diye soran yazara biz de bir ses veriyoruz.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Allah Allah, illallah, haydi bismillah.
Evet sevgili seyirciler, sizin de anlayacağınız üzere şu anda Er Meydanı'ndayız. Az önce burada 650. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri başladı. Bir tarafta meydana çıkacak erler yağlanıyor, diğer tarafta ise izleyiciler onları heyecanla izliyor. Bu kıyasıya mücadele devam ederken gelin biz de yağlı güreşler hakkında biraz bilgi edinelim.
Değerli güreş severler, hepinize hoş geldin diyor. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet sevgili seyirciler, şu anda son 3 yılın Kırkpınar Yağlı Güreşleri ağası Seyfettin Selim'le birlikteyiz. Merhabalar Seyfettin Bey. Bu güreşlere neden Kırkpınar deniyor? Bize anlatır mısınız?
Şimdi bundan 1300'lü yıllarda Osmanlılar asker çıkardığı zaman önce asker, önce pehlivanlardan böyle güçlü kuvvetli askerlerden Romanya'ya çıkarma yapıyorlar. O tarihte askerler Boz zamanında güreş yapıyormuşlar. Burada Edirne'de Kırkpınar'da güreşe kapılıyorlar. Günlerce güreştikten sonra yenişemiyorlar. Yani iki kardeş gün bitiyor, gece sabaha kadar güreşiyorlar. Yetişemiyor, yenişemiyor. Ondan sonra da iki kardeş burada can veriyor. Ondan sonra orada Pınar fışkırıyor. Ondan dolayı Kırkpınar böyle başlıyor. Tarihimizin Kırkpınar'ın başlama şekli bu yani. Öncü askerlerimizin, yiğit askerlerimizin Osmanlı zamanında bir devleti kuşatacağı zaman önce bir öncü asker giderdi işte. Pehlivanlardan, yiğitlerden, güçlü kuvvetli onlardan. Burada boş zamanını değerlendirmek için güreşe kapılıyorlar. Şekil bu. Biz de buna işte tarih, atasporumuz biliyorsun. Peygamber Efendimiz'den beri gelen bir spor bu. Bizim güreşlerimizin piri Hazreti Hamza diyorlar. Ondan beri bu güreş var. Yani dünya tarihinde Müslümanların peygamberden sonra boş zamanlarını güreşerek, atış yaparak, binicilik yaparak, cirit atarak geçirmişler. Bu dört sporumuz bizim dini sporumuz. Bu da bunlardan birisi. Bunun yaşaması lazım. Ne mutlu bana ki 650. Tarihi Kırkpınar güreşlerine ismimi yazdırdım, ağa oldum. Allah'a şükürler olsun diyorum.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Tarihi Kırkpınar'ın 48 yıllık baş cazgırı Şükrü Kayabaş'la birlikteyiz. Merhabalar Şükrü Bey, bize cazgırlık hakkında bilgi verir misiniz?
Tarihi Kırkpınar'da bu sene 48. yılım, 650. Tarihi Kırkpınar güreşleri dolayısıyla yine Cazgır kardeşlerimizin başında bulunuyorum. Cazgır pehlivanları çok iyi tanıyan, onların yapmış olduğu oyunlarla halka takdim eden kişidir, halkı coşturan kişidir. Cazgır'ın önemi çok büyüktür. Ben de 25 yıl gümüş yıl, 50. yıl 6. yılımda bu er meydanında Kırkpınar'a veda edeceğim, baş cazgırlığa veda edeceğim. Fakat sporun içinden hiçbir zaman kopmayacağım. Bu işi severek yapıyorum. Cumhuriyet tarihinde altın kemer alan tüm baş pehlivanları halkımıza ben takdim ettim. 1966, 67, 68 yıllarında Ordulu Mustafa Bük, 76, 77, 78 yıllarında Karamürselli Aydın Demir, 82, 83, 84 yıllarında da Hüseyin Çokal Denizli ve ondan sonra Ahmet Taşçı efsanesi başladı ve Cumhuriyet tarihinde efsane olmuş tüm baş pehlivanları halkımıza takdim etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten her yıl kendimi yeniliyorum. Yeni yeni manilerle inşallah pazar günde ben az solist gibi baş pehlivanlarımız er meydana çıktıktan sonra sahneye çıkıyorum. Burada halkımızın gönlünü fethedebilmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Bu Kırkpınar güreşlerinde, 650. Kırkpınar güreşlerinde 12 tane cazgır görev yapıyoruz. Ben de bunların başındayım. Böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ve diyorum ki
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Allah Allah, illallah, haydi bismillah.
söylediğimiz sözlere birkaç kelime ekleriz. Kültür harmanına hepinizi bekleriz. Teşekkür ediyorum bu fırsatı bizlere verdiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Sevgili seyirciler, bu haftada Kültür Harmanımızın sonuna geldik. Kültür yolculuğumuz haftaya kaldığı yerden devam ediyor. Bizlere kulturharmani.com sitesinden ulaşabilir, programımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.